Bu anlaşma çok önemli Dilek.
Siz de uygun görürseniz teklifi buna göre hazırlayacağım.
Bırakın dedim. Bırak.
Bırakın. Siz çıkabilirsiniz. Ne o? Yine niye geldin?
Senin için değil, Deniz için geldim.
Başka kim için geleceksin ki zaten?
Senin derdin Deniz'le değil Berat, benimle. Ne yapacaksan bana yap.
Sevdiğin adamı korumaya geldin. Tıpkı bir zamanlar beni koruduğun gibi. Sözde. Ne o? Parası bitince ne yaparım diye mi üzülüyorsun?
Terbiyesiz! Sen ne dediğinin farkında mısın? Ha?
Ben sana söylemiştim Zeliha. Bu ihanetin hesabını tek tek vereceksiniz diye.
Ben sana ihanet etmedim Berat. Yanlış anlayan da sensin, dinlemeyen de sensin.
Ben seni yeteri kadar anladım ve dinledim Zeliha. Söyleyeceğim başka bir şey yoksa...
Biliyor musun? Yazık. Benim onca yıl deli gibi sevdiğim adam bu değilmiş.
O adamı sen öldürdün Zeliha. O adam artık öldü.
Birine mi baktın?
Camda ilan görmüştüm de onun için gelmiştim.
Ha, bulaşıkçı ilanı diyorsan iki gün önce bulduk birini. Ama işi bıraktı. İstersen geç hemen başla.
Hemen mi? Şimdi mi başlayayım?
İçeride tabaklar birikti. Sana da uyarsa akşama yevmiyeni sayarım eline.
Tamam.
İyi günler, teşekkürler.
Buyurun, buyurun.
Oo İsmail kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk Nazım abi.
Nasılsın?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
<laughs> İyi, sağ ol.
Siraca bakmaya geldim ama.
Vallahi biraz işleri vardı ama az sonra gelir.
Ey,
Hayırdır? Bir sıkıntın var?
Nazım abi.
Heh.
Yok bir şey. Önemli değil.
Peki hadi geç sen buyur otur. Geliyorum ben de. Doktor, İsmail kardeşime güzel bir çay ver.
Teşekkürler. Sen ne güzel bir kızmışsın ya. Onca hengamenin içinde fark edemedim tabii. Sevgilin de vardır şimdi senin. Kız, benden mi utandın yoksa? Ha?
Yo, utanmadım. Ama sevgilim yok.
Senin kadar güzel bir kızın sevgilisi olmadığına inanmam.
Maalesef. Yani demek ki o kadar da güzel değilmişim.
Demek ki sizin oradaki erkekler güzellik neymiş bilmiyor. Ya Şirincim, Kerem kim?
Alo? Yok abi, benim kan uymuyor o gruba. Abi ben nereden bulayım şimdi A negatifi? Tamam. Tamam, bakarım bir iki yere abi. Tamam.
Kalsın kalsın. Nereye yine kan mı satmıyor mu? Bak böyle devam edersen bir gün geberip gideceksin, haberin olsun.
Ne yapayım Nazım abi? Mecburum. Çocuklar evde aç.
İyi. Aylardır gidip kanını satıyor.
Vay. İnsan hiç kanını satar. Nasıl satıyor?
Ya işte gidiyor kan veriyor. Karşılığında da üç beş kuruş para alıyor ki evine ekmek götürsün.
He. Kan için para veriyorlar.
Ya veriyorlar da olmaz olsun.
Başımıza ne işler açtı vallahi anlatmakla bitmez. Hem sen nereden biliyorsun ki?
Hayattan.
Evde de mi onu sayıklıyordu? Ay Allah'ım ya ben var ya anlayamıyorum ha bu kızı. Bulmuşsun serveti, parayı. Huzuruna bak değil mi? Ama yok illa böyle bir, bir şeyler çıkaracak yani. Ne oldu?
Hiç.
Güldün.
Doğru söylüyorsun ya. Ona güldüm. Bana bak. Biz seninle iyi anlaşacağız gibi.
Bak, bebek Kerem'den bile olabilir. Yani sonradan böyle bir şey çıkarsa hiç şaşırmayın.
Nerede bu Kerem biliyor musun?
Hı. Gelmiş buralardaymış. Hayat hastanede bulmuş.
Hastanede.
Ha.